Minişler Perili Ev. İyi seyirler. Arkadaşlar size bu videoya başlamadan önce önemli bir şey söylemek istiyorum. Evet, yakında benim maskatımı açacağız, bir örümcek miniş. Bekleyin lütfen. Maskatımla ilgili de bir tane örümcekli evden kaçış gibi bir şey yapacak. Örümcekli ev. Bir de bu birinci şey. Minişler e, Perili Ev birinci bölüm yani. Evet, hadi başlayalım. Minişler Perili Ev birinci bölüm. İyi seyirler. Evet. Bu evi de kiraladığım iyi oldu ya. Ne güzel para gelecek bana aylık. Ne zaman gelecek bunlar ya? Sesler geldi. Anne ben susadım. Anne benim tuvaletim geldi. Baba burada internet var mıdır? Anne, baba, anne, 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 anne. Ya çocuklar ya. Anne ben susadım. Anne tuvalete gideceğim. Anne internet çekmiyor. Çocuklar ya. Çocuklar biraz sessiz olun. Ee, evet girebilir miyiz eve? Evet tabii girin girin girin. Anahtarınız burada, alın. Tamam. Hadi çocuklar gelin. Hadi çocuklar gelin. Anne. Anne pankek istiyorum. Anne internet çekmiyor. Anne ben susadım. Anne tuvaletim geldi. Bunlar da anne de anne ya. Nasılmış? Neyse ben de gideyim. Eve geldik. Ee, şey çok eski bir evmiş. Doğru, biraz eski. Biraz mı? Uy. Çok eski, iğrenç. Ay, çok kötü kokuyor burası. Anne tuvalet nerede? Tuvalet nerede acaba? Burada tuvalet yok. Ne? Ee, evet tuvalet yok. Gel kızım biz gidelim seninle. Çalıya.
Hı. Ah. Çocuklar hadi. Siz de biraz artık dinlenebilirsiniz. İstediğinizi yapın yani. Dinlenin. Tamam baba. L P S bilgili minişi açalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yani L P S Makaron T V. Hayır, L P S Makaron T V değil. L P S Cupcake T V'ye hoş geldiniz. Hayır. Asra Burak kanalı. Hayır. L P S Miniş. Hoş geldiniz. Hayır. L P S Bilgili Miniş. Hoş geldiniz. Ben L P S Bilgili Miniş'te. Mis gibi. Bugün sizinle beraber çok güzel bir ev açıyoruz arkadaşlar. Ha, ben de izliyorum. Yer aç. Abla, Millet iki açalım. Hayır kardeşim, Millet iki açamayız. Ama istiyorum. Biz açtık ilk önce. Millet iki istiyorum baba. Efendim? Millet iki istiyorum. Üst katta tablet vardı. Ondan açayım sana. Tablet mi? Hı hı. Şunu alalım. Al tablet, aç kendini. Bak, heh. Millet ikinin Millet ikisi. Sen ne yazmışsın? What ne Nika? Nika ne Kestore? Ne yaptın? Millet ikinin annesinin annesi. Ay. Tamam, tamam al. Ay, sıcak soğuk istiyorum. Tamam. Çok sıcak. Hayır soğuk, sıcak, soğuk, sıcak, soğuk. Burası benim soğuk odam. Burası benim sıcak odam. Ay. Oturayım. Baba. Uf. Sesler geliyor. Giyik taş. Ne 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 ya? Sesler geliyor. Sesler mi? Ne sesler? Ya işte sesler geliyor. Garip garip. Ha, rüzgardandır. Dışarısı. Dışarıda rüzgar bile yok. Yumurta kırsan yani yanar, kül olur. Doğru. Çok sıcak hava. Klimayı açalım. Dondu, kapat. Ay, yandım.
Klima arızalı. Klima patladı. Sen, sen, telefon çalıyor, hemen açalım. Alo. Üst katı da mı var? Tamam. Bay bay. Anneme söylerim ev sahibi. Ay, hadi ben yukarı çık. Çatı katı. Oo, burası daha güzelmiş. Bir dakika ya. Neden bu kadar korkutucu? Benim için çok korkutucu. Aa! Alt kat daha e, renkliymiş. Eh. Tamam. Biraz korkmuş olabilir. Çocuklar çok geç oldu saat. Ben uyumaya gidiyorum. Ben uyuyacağım. Çocuklar siz de <gasps> uyuyalım. Biz geldik. Hadi çocuklar uyuyun. Gittiler. Orada uyudular. Biz nerede uyuyacağız ya? Hmm. Oo, yine aynı sesler geliyor. Ay, ben uyuyamayacağım. Ben uyuyacağım. Uyuyamayacağım. Ben uyuyacağım. Ben uyuyayım en iyisi. Herkes uyuyunca. Herkes uyudu. Hmm. Şimdi bunları patrona götüreyim. İyi oldu yaptı. Evet. Devam edeyim, biraz da kafamla götüreyim. Beni tanıdınız değil mi? L P S bilgili minişten bilgi. Ama kafam koptu. O yüzden hayalet olarak kullanılıyorum. Maalesef. Uf. <laughs> Şimdi onları patrona götürme zamanı. Patron çok sevinecek. Hmm. Hmm. Günlerdir hiçbir şey yemiyorum. Çok acıktım ya.
Geldim patron. Bir sürü sana yiyecek getirdim. Tamam. Hiçbir şey yemiyorum. Aa, teşekkür ederim. Ha. Ha, ha, ha. Yeah. Aa. Aa! Bizi görürlerse yok oluruz. Ben ne yiyeceğim şimdi ya? Ne güzel kostümümü de giymiştim. Ne? Şunu yiyeyim. Bu, dur dur ya. İstiridye misin sen? <coughs> Ve İğrenç. Bu ne ya? Ha, oyun hamuru. İyi. Güzel bir oyun hamuruymuş. Benim olsun. Geri döneceğim. Bana sadece bir kristal lazım. Bir kristal lazım. Hmm, güzel. Of ya, ben neredeyim? Neyse, rüyadayım kesin. Uyuyacağım. İyi misin patron? Sence? Değilsin. Bunu anlaman iyi oldu. Bana göz çiz. Göremiyorum çünkü. Öyle değil mi? Biraz daha geniş. Oldu mu? Ee, olmadı. Ya güzel bir göz çizsene bana. Tamam, çiziyorum patron. Evet. Şimdi arkadaşlar, ama örümcekli olan bunun aynısı olmayacak. Biraz daha farklı olacak. Yani evet. Reklam geçti mi? Geçti. Tamam. Kakanla niye çiziyorsun? Neyse ben başım... Ha, tamam.
Tamam. Bana bir kristal bul. Nereden bulayım? Bilmiyorum, sihirli bir şeyden. Sihirli mi? Kendi kendine süpürüyor. Bu sihirli. Kristal. Bana dön. Oldun patron. Evet oğlum. Bunları ne yapacağız şimdi? Hiçbir fikrim yok. Hmm. İkinci bölüm gelecek.